Arkadaşlar merhaba. Bugün E K G yorumlama dersiyle birlikteyiz. Ee, öncelikle E K G, elektrokardiyografi, kalp atımları sırasında oluşan elektriksel değişikliklerin vücut yüzeyine konan elektrotlar yardımıyla kaydediyoruz e, E K G'de. E K G bize ne veriyor? Kalbin ritmi, kalp hızı, kalpte bir ileti defekti var mı? Miyokardın kanlanmasında bir problem var mı? İskemi, M I bulgusu var mı? Kalp kası hipertrofi mi, dilate mi? Şeklinde bilgiler aldığımız bir araç elektrokardiyografi. Yatay düzlem var ve dikey düzlem var. Yatay düzlem süreyi, dikey düzlem ise e, amplitüdü, voltajı gösteriyor. E, bu E K G kağıdı bir saniyede yirmi beş milim hızla hareket ediyor. bir saniye yirmi beş milim ise bir milim sıfır nokta sıfır dört saniyeye eşdeğer oluyor. on milim bir milivolt ise bir milim sıfır nokta bir milivolta eşdeğer oluyor. Aslında biz E K G'de depolarizasyonu ve repolarizasyonu e, görüyoruz. İstirahat halinde hücre içi negatif, hücre dışı pozitif. Depolarizasyon halinde hücre içi pozitifleşmeye başlıyor. Tam depolarizasyonda hücre içi pozitif, hücre dışı negatif. Repolarize olurken de tıpkı istirahat membran e, potansiyelinde olduğu gibi hücre içi negatif, hücre dışı pozitif oluyor. Ve biz E K G'de depolarizasyonu ve repolarizasyonunu görüyoruz kalbin. Mevcut elektrota, mevcut derivasyondaki elektrota bir depolarizasyon dalgası yaklaşıyorsa pozitif defleksiyon çiziyor. Uzaklaşıyorsa negatif defleksiyon çiziyor. İlerideki slaytlarda e, bu bilgiden yararlanacağız. Aklımızda kalmasını rica ediyorum. Peki E K G derivasyonları neler? Unipolar ve bipolarlar var. Bipolar iki farklı bölgedeki elektriksel aktiviteyi e, kaydederken unipolar tek bölgedeki elektriksel aktiviteyi kaydediyor. Göğüs derivasyonlarından V birden V altıya unipolar, ekstremite derivasyonlarından ise A V L, A V F ve A V R e, unipolar derivasyonlar. Ekstremite derivasyonlarından D bir, D iki, D üç bipolar derivasyonlar. A V R sağ kol, A V L sol kol, A V F sol bacak, D bir e, sağ kol ile sol kol arasındaki elektriksel aktiviteyi, D iki sağ kol sol bacak arasında, D üç ise sol kol sol bacak arasındaki elektriksel aktiviteyi ifade ediyor. Kardiyak eksen üzerinde bakacak olursak D bir sıfır, D iki artı altmış, A V F artı doksan, D üç artı yüz yirmiyi, A V L eksi otuzu, A V R ise eksi yüz elliye denk geliyor. Einthoven üçgeni fizikten hatırladığımız üzere D bir ile D üçün toplamı D ikiyi veriyor vektörel olarak. Göğüs derivasyonlarını nereye yerleştiriyoruz? V bir sternumun sağında dördüncü interkostal aralık, V iki sternumun solunda dördüncü interkostal aralık, V üç, V iki, V dört arası, V dört beşinci interkostal aralık ile midclavicular hattın kesişimi, V beş yine beşinci interkostal aralıkla ön aksiller, V altı ise beşinci interkostal aralıkla orta aksiller çizginin kesişim yerini ifade ediyor. V bir, V iki sağ ventrikül görürken V üç septumu V dörtten itibaren sol ventrikülün lateral ve sol ventrikülü ifade ediyor. Kalbin doğal pacemaker'ı sinoatrial noddan çıkan uyarı A V noda geliyor. A V noddan his hüzmesine ve sağ ve sol dallarla sağ ve sol ventrikülü eş zamanlı olarak uyarıyor. Kalbin doğal pacemaker'ı olan sinoatrial nod sağ atriumda yerleşiyor. Ardından sol atrium, A V nod, A V noddan sağ ve sol ventrikül eş zamanlı olarak uyarılıyor. Dediğim gibi E K G'de depolarizasyonu ve repolarizasyonu e, görüyoruz. P dalgası atrial depolarizasyon, Q R S ventriküler depolarizasyon, T ise ventriküler repolarizasyonu ifade ediyor. Dikkatinizi çekerse atriumun repolarizasyonu Q R S içinde gizlendiği için özel bir dalga adıyla ifade edilmiyor. Özellikle belirtmek isterim ki P R segmenti ve S T segmenti izoelektrik hatta. Özellikle S T segmentinin e, elevasyonunu ve depresyonunu iskemik olaylarda önemli inceleyeceğiz. Göğüs ağrısıyla gelen hastada S T segmentine özellikle dikkat etmemiz gerektiğini şimdiden söyleyeyim. Ezber yapmamak adına kalbin doğal pacemaker'ı sağ atriumda dedik. Sinoatrial noddan çıkan uyarı A V noda geliyor ve eş zamanlı olarak sağ ve sol ventrikülü uyarıyor. Purkinje lifleriyle miyokardımız elektriksel olarak sistole uğruyor. Peki atriumun depolarizasyonu A V R'den uzaklaştı ve D ikiye sola yaklaştıysa sinüs ritminde olan bir kişide P dalgasını A V R'de negatif, D iki'de ise pozitif olarak görmeliyim. Peki total vektör niye aşağıya ve sola doğru? Sol ventrikül hem kitlesel olarak hem de fonksiyon olarak dominant olan ventriküldür. Dominant olanı her zaman yakındır total vektör. O yüzden vektör aşağıya ve sola doğrudur.
Yine bu e, bilgiyi ilerleyen ventrikül depolarizasyonunda da e, bahsedeceğim. Atrium depolarize oldu. Ardından P R segmentinde uyarı A V nodu ulaştı. Ardından Q R S segmenti ile de ventriküller depolarize oldu. Hatırlatmak için söylüyorum. P dalgası atriumların depolarizasyonu, Q R S ventriküllerin depolarizasyonu, Q P dalgasından sonra gelen ilk negatif dalga, R P dalgasından sonra gelen ilk pozitif dalga, S ise P dalgasından sonra gelen ikinci negatif dalga, T ise ventriküllerin repolarizasyonunu ifade ediyor. Şimdi biz Q R S dedik ama illaki her zaman Q R S şeklinde olmayabilir. Kompleksin total adı Q R S kompleksi. Monofazik R, R S, R S R üssü, tıpkı sol dal bloğu, sağ dal bloğunda olduğu gibi, sol dal bloğunda olduğu gibi monofazik bir R, V beş V altıda. Q S, Q R veya Q R S şeklinde olabilir. Q R S kompleksin adıdır. Her derivasyonda illa Q R S şeklinde görmek zorunda değiliz arkadaşlar. Tek tek inceleyecek olursak P dalgası dedik, atriumların depolarizasyonu. En iyi V bir ve V ikide görürüz. V birde bifazik olabilir, yani bir kısmı pozitif bir kısmı negatif. Genişliği üç küçük kareyi, amplitüdü ise iki buçuk küçük kareyi geçmemeli arkadaşlar. Geçmesi durumunda bahsedeceğim. Dediğim gibi sinoatrial nod sağ atriumda olduğu için P dalgasının ilk yarısı sağ atriumu, ikinci yarısı ise sol atriumu ifade eder. Eğer genişliği artıyor ise sol atrial dilatasyondan, ilk yarısı olan sağ atriumu ifade eden yüksekliği artıyorsa e, sağ atrial genişlemeden P pulmonale'den bahsedebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim ventrikülleri depolarize edelim. Ventrikül depolarizasyonu septumdan başlar arkadaşlar normal koşullarda. Septum ilk başta soldan sağa uyarılır. Ardından sağ ve sol ventrikül eş zamanlı olarak uyarılır. Solun dominansisinden dolayı vektör sola doğrudur. Septumu uyaralım arkadaşlar. Septum uyarılıyor. Soldan sağa. Sağ gören V birde küçük bir R, solu gören V altıda uzaklaştığı için küçük bir Q görüyorum. Ardından sağ ve sol ventrikül eş zamanlı uyarılıyor ama dominansisinden dolayı sola yaklaşan bir vektör görüyorum. Sola yaklaştığı için V altıda solu gören büyük bir R, V birde ise sağ gören büyük bir S dalgası görüyorum. Ventrikülleri bu şekilde depolarize ettik arkadaşlar.
Dolayısıyla sağa gören V birden solu gören V altıya doğru R'ların büyümesini bekliyorum. Dominant olan sol ventrikül olduğu için buna biz ne diyoruz? R progresyonu. V üçte çoğunlukla eşitlenirken V dörtte R S'in üstüne e, büyür. R büyük S paterni oluşur. Dolayısıyla V birden V altıya R'ların niye büyüdüğünü tekrar hatırlatayım. Sol ventrikül dominansından dolayı bu artma olayına da V birden V altıya geçiş olayına da R progresyonu adını veriyoruz arkadaşlar. Çok duyuyoruz. Peki Q dalgası her zaman patolojik midir? Hayır, her zaman patolojik değildir. Genişliği bir milimin, derinliği iki milimin üstünde ise, total Q R S'in yüzde yirmi beşinden fazlaysa ve V bir üçte görülüyorsa Q dalgası pozitiftir arkadaşlar. Çünkü V bir V üçte normal koşullarda Q görmeyiz. Çünkü septum soldan sağa uyarıldığı için V birde ve V üçte minik bir R görmeliyiz. Eğer Q görüyorsak bu patolojiktir. Evet, bir patolojik Q geçirilmiş bir anterior M I örneği. Dikkat ederseniz V bir, V iki, V üç, V dörtte Q'larımız var. Geçirilmiş bir anterior M I E K G örneği. İntervalleri tekrar hatırlatmak istersem, S T segmentinin izoelektrik hattı olduğunu, P Q P R segmentinin izoelektrik hattı olduğunu söyleyeyim. P dalgası, daha doğrusu P R intervali segmenti değil, P R intervali P'nin başından Q R S'in başına kadar iki yüz milisaniyeyi, Q R S yüz yirmi milisaniyeyi, Q T ise ortalaması dört yüz elli milisaniyeyi geçmemeli. Geçtiği durumunda bu intervallerin uzadığından bahsederiz arkadaşlar. Biraz da akstan bahsedelim. Normalde de kalbin aksı sıfır ila artı doksan, bazı kaynaklara göre artı yüz on derece arasındadır. D bir pozitif, A V F pozitifse normal akstır. D bir A V F pozitif, D bir negatifse sağ akstır. D bir negatif, A V F negatifse aşırı sağ aks veya undetermined akstır. Peki D bir pozitif, A V F negatifse normal aksta olabilir, sol aksta olabilir. Bunun kararını nasıl veriyoruz? D bire, D ikiye bakıyoruz. D iki pozitifse normal aks, D iki negatifse tıpkı bu örnekte olduğu gibi dikkatinizi çekerim tekrar. D bir pozitif, A V F negatif. Sol aksta olabilir, normal aksta olabilir. D ikiye bakıyorum. D iki pozitif olsaydı normal aks olacaktı ama D iki negatif olduğu için sol aks bir örnek. Peki özetleyecek olursak normal bir E K G'de neye dikkat edelim? P dalgası var mı? Ritim sinüs mü? P dalga morfolojisi normal mi? Yani A V R'de negatif, D ikide pozitif mi? Tüm P dalga morfolojileri aynı mı? Hepsi sinüs noddan veya tek bir odaktan mı çıkıyor? Her P dalgasını Q R S takip ediyor mu? P R intervali ve P Q R S ilişkisi sabit mi? R R intervalleri eşit mi? Ritim düzenli mi yani? Kalp hızı kaç?
P R, Q R S ve Q T intervalleri normal sınırda mı? Kalbin aksı nasıl? V birden V altıya R voltajı artıyor mu? Patolojik Q var mı? S T T segment değişimi var mı diye bir E K G'ye baktığımızda ilk başta değerlendirmemiz gereken özellikler bunlar. Burada bir parazit örneği. Bu şekilde doğru olmayan çekimlerde parazitlerle karşılaşabiliriz. Tekrar çekim gerektirir. Peki kalp hızını nasıl hesaplayalım? Aslında hiç ezbere gerek yok. Bir saniyede yirmi beş milim kaydığından bahsettik. bir dakika altmış saniye ise bin beş yüz küçük kareye veya, e, üç yüz büyük kareye kaç tane R R intervalinin sığdığını görürsem, yani üç yüzü büyük kare sayısına veya bin beş yüz küçük kare sayısına böl-, bölersem ben kalp hızına bir dakikada kalbin atım sayısına ulaşmış olurum arkadaşlar. R R intervalini üç yüzü R R intervaline bölüyorum. Peki burada yine sinüs ritminde kalp hızı altmışın altında olan bir E K G. Burada sinüs ritminde sinüs P'lerini görüyorum ve kalp hızı yüzün üstünde olan bir E K G. Peki normalde her P'yi bir Q R S takip eder ve P, P R ve R R intervallerin eşitliğinden bahsettim. Erken gelen bir uyarı varsa erken prematür bir uyarıdan bahsediyorum. Gelmesi gerektiği zamanda uyarının gelmeyip kurtarma amaçlı escape ritmin farklı bir odaktan çıkması durumuna da kaçak, kavşak veya, e, daha doğrusu kaçak veya escape ritim diyorum. Bakın normal sinüs P dalgasından farklı bir atriyal odaktan bir uyarı çıkmış. Çünkü normal sinüsten gelmesi gereken uyarı normal zamanında gelmemiş. Burada erken gelen bir ventriküler uyarı, önünde P dalgası yok ve Q R S'i geniş. Burada erken gelen bir atriyal uyarı, sinüs P'sinden farklı bir atriyal uyarısı var ve, e, Q R S'i dar. Burada yine Q R S'in bir önceki Q R S'in önüm, e, bitiminden hemen sonra ventriküler bir uyarı gelmiş. Geniş Q R S'te önünde P dalgası yok. Burada da sinüs P'sinden farklı, sinüsün gelme zamanından daha erken bir atriyal uyarı gelmiş. Bu da atriyal ekstrasistol, atriyal prematüre sistol diğer adıyla. Biraz da dal bloklarından bahsedelim. Q R S yüz yirmi milisaniyenin üstünde ventrikülün uyarılmasında gecikme var. Dal bloklarından dolayı. Sağ dal olabilir, sol dal olabilir. Q R S oluşumunu tekrar hatırlatacağım. Çünkü ardından, e, dal bloğundan bahsedeceğim. Normal koşullarda septum soldan sağa uyarılır dedim. E, V birde minik R, V altıda küçük Q görürüm, minik Q görürüm. Ardından ventriküler eş zamanlı uyarılır ama vektör sola doğrudur. Sola yaklaştığı için Q'nun ardından büyük bir R, minik R'ın ardından büyük bir S görürüm dedim normal koşullarda. Peki sağ dal bloğu olursa ne olur? Sağ dalda problem var. Septum soldan sağa yine uyarılır. Çünkü zaten soldan çıkıyor uyarıl septumun uyarımı. V bire yaklaştı, V altıdan uzaklaştı Q. Ardından sol dalda problem var. Öncelikle, özür dilerim, sağ dalda problem var. Öncelikle sol ventrikül uyarılacak. Sağ ventrikülün uyarımı sağ dal bloğu nedeniyle gecikecek. Sol ventrikül uyarıldı. V birden uzaklaştı sağdan. V altıya yaklaştı, pozitif R. Ardından en son sağ dal bloklu olduğu için gecikmiş sağ daldan dolayı sağ ventrikül gecikmiş olarak uyarıldı. İkinci R üstü gecikmiş sağ ventrikül uyarımı ve negatif defleksiyon V altıda son olarak gecikmiş sağ ventrikül uyarımına bağlı. V birde R S R üssü var. V altıda ise küçük Q, büyük bir R var, geniş bir S var. Uyarımı V bir bir örneği V birde R S R üssü, V altıda genişlemiş bir R görüyoruz. Q R S de yüz yirmi milisaniyenin üstünde oluyor. Sol dalda ne oluyor? Sol dal e, problemli olduğu için, bloklu olduğu için septum soldan sağa uyarılmıyor. Sağdan sola uyarılıyor. Dolayısıyla ilk başta bir negatif defleksiyon çiziyor. Ardından sol ventrikül gecikmiş uyarılacak sol dal olduğu için sağ ventrikül uyarılıyor. V bire yaklaşıyor. V altıdan uzaklaşıyor. Negatif defleksiyon çiziyor. Ardından gecikmiş sol ventrikül uyarımına bağlı V birden uzaklaşan V altıya yaklaşan bir defleksiyon çiziyor. Yani V birde çentikli veya geniş monofazik R, V birde ise V altıda monofazik R veya çentikli R ve V birde ise W işareti ve S hakimiyeti görüyoruz. Burada da yine V birde S hakimiyeti, V altıda monofazik R'ı görüyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Hipertrofileri ve e, dilatasyonları da görürüz dedik. Sağ atriumun ve sol atriumun e, dilatasyonundan bahsettim. Sağ ventrikül hipertrofisinden bahsedelim. Normalde ne dedik? V birden V altıya R'lar büyür. Buna biz e, R progresyonu diyoruz. V birde R dominansisi varsa, V altıda S dominansisi varsa, V birde R büyük S ise ve R'ın büyüklüğü yedi milimden uzunsa biz sağ ventrikül hipertrofisinden bahsederiz. Ee, örneğin pulmoner stenozda, ileri e, akciğer hastalığında, K O A hastalarında, e, pulmoner hipertansiyonda karşılaştığımız E K G bulguları olabilir. Sol ventrikül hipertrofisinde ise V, V altıdaki R, V birdeki ise S sol ventrikül ifade ettiği için V birdeki S ile V altıdaki R'ın toplamı otuz beş milimin üzerinde ise ve A V L'deki R on bir milimin üzerinde ise Scalov'a göre, Cornell'e göre ise V birdeki R ile V üçteki S'in totalinin erkeklerde yirmi sekiz, kadınlarda yirmi milimin üzerinde olmasından sol ventrikül hipertrofisinden bahsedebiliriz. Örneğin hipertansif bir hastada, ağır stenozu olan bir hastada, hipertrofik kardiyomiyopatisi olan bir hastada biz ne görüyoruz? Sol ventrikül hipertrofisinin E K G bulgularını görebiliyoruz arkadaşlar.
Dedik ki E K G'de P dalgası olmalı sinüs ritminde ise her P'yi bir Q R S takip etmeli ve R R intervalleri eşit olmalı. Peki biz P dalgasını göremezsek ne diyoruz bu ritme? Atrial fibrilasyon diyoruz. Ee, kaotik bir atrial aktivasyon var ve atrial sistol ve atrial depolarizasyonu E K G'de göremiyoruz. P dalgası yok ve Q R S'ler kendi aralarında düzensizse biz buna atrial fibrilasyon diyoruz. Burada yüksek ventrikül hızı taşikardik bir yüksek ventrikül hızı A F örneği. Burada da hasta taşikardik ama düzenli bir P dalgasını göremiyoruz ve Q R S'ler kendi aralarında düzenli. Buna supraventriküler taşikardi diyoruz arkadaşlar. Önemli iki ritimden daha bahsedeceğim. Hayatla bağdaşmayan, e, efektif bir sistolün olmadığı, efektif bir kardiyak çıktının, kardiyak output'un olmadığı iki ritim. Biri ventriküler taşikardi, diğeri ventriküler fibrilasyon. Ventriküllerden kaynaklanan hızlı anormal bir ritim. Nabız olup olmadığı önemli. Nabızsız V T tıpkı V, e, V F, V F gibi e, davranılmalı ve acil elektriksel defibrilasyon yapılmalı. Çünkü efektif bir ventriküler kontraksiyon yok. Kalp titreş, titreme hareketi yapıyor ve yeterli sistol olmadığı için organlar yeteri kadar perfüze olamıyor arkadaşlar. Demin bahsettiğim ventriküler fibrilasyon örneği acil olarak elektriksel olarak defibrile edilmesi gereken hayatta bağdaşmayan e, kardiyak kontraksiyon olmadığı için arrestle sonuçlanan bir e, E K G örneği. Bunları özellikle dikkat e, keselim arkadaşlar. Yine dedik ki her P'yi bir Q R S takip ediyor. P R intervali, R R intervalleri eşit mi? Eşit olmalı. Eşit değilse neden bahsedebiliriz? Her P'yi bir Q R S takip etmiyorsa atrioventriküler e, nodlu bir bloktan bahsedebiliriz. Dereceleri var. Birinci, ikinci ve total olmak üzere. Birincisi masum. P R intervali uzamış iki yüz milisaniyenin üzerinde ama her P'yi bir Q R S takip ediyor ve R R intervalleri eşit, P R intervalleri de eşit. Masumdur. Bir tedavi çoğunlukla gerektirmez. A V nodu baskılayıcı ajan kullanıyorsak biz e, baskılayıcı ajanları dozunu azaltalım veya keselim diyoruz. İkinci derecenin tip birin e, özel adı Wenckebach. P R gittikçe progresif olarak uzuyor ve bir P'yi Q R S cevabı olmuyor. Ardından tekrar siklus devam ediyor. Çoğunlukla benin seyirlidir. Dediğim gibi A V nodu blok edici ajanların azaltılmasını, kesilmesini öneririz. İkinci derecesinin tip ikisi var. Ba- belli bir aralıklarla bazı P'ler iletilmiyor ama progresif bir P R uzaması yok. Bakın P Q R S'e yanıt olmuş, bir tanesinin olmamış. P Q R S'te ikiye bir A V blok. Burada ise yine bir Mobitz tip iki örneği. P Q R S'te, P Q R S'te, P Q R S'te dördüncü P'ye bir yanıt yok. Tekrar siklus devam ediyor. Bu Mobitz tip iki, ikinci derecenin E, bloğu e, özellikle His altındaki e, bloklarda kalıcı pacemaker ihtiyacı gündeme gelebilir. Diğerleri kadar benign seyirli değildir arkadaşlar. Tam blok olan A V nodun hiç e, fonksiyon görmediği ritim bozukluğu ne? E, üçüncü derece A V tam blok. P'ler kendi aralarında düzenli eşit. Q R S'ler de kendi aralarında eşit. E, ventrikül hız e, düşük. Atriumlar ventriküllerden daha hızlı ama P Q R S ilişkisi yok. A V nod fonksiyon görmüyor. Hasta bradikardik. P Q R S ilişkisi yok. Çünkü aralarında ilişkiyi sağlayan A V nodda kesin bir tam bir blok var. P'lerin kendi aralarında olduğu, Q R S'in kendi aralarında eşit olduğu ama ikisi arasında iletinin olmadığı, blok olduğu bir e, blok çeşidi. Sekonder bir neden yoksa hastada çoğunlukla semptomatikse kalıcı pacemaker ile tedavi ediyoruz arkadaşlar. S T T segmentini e, vurgu yapmıştım. S T T segment değişikliği, elevasyonu, depresyonu ve T dalga değişikliği iskeminin, koroner arterlerde perfüzyon bozukluğunun, miyokardın e, perfüzyonun bozulmasını gösterdiği işaretler. Bir S T elevasyonu örneği, S T depresyonu örneği ve T dalga negatifliği örneği. Sistolde ve diastolde e, normal miyokard ile iskemik miyokardın arasındaki e, elektriksel e, aksiyon potansiyeli farkından dolayı e, gerçekleşen bir S T T segment değişikliği mevcut. İskemik olan doku normal dokuya göre depolarizasyonda ve repolarizasyonda sorun yaşıyor ve gecikiyor ve ısıra, e, ısırahat halinde veya işte sistol, diastol halinde hastanın e, E K G'sinde S T segmentinde bu iskemik ile hasarlı doku ile normal doku arasındaki e, aksiyon potansiyeli farkından dolayı oluşan bir değişiklik. S T elevasyon örneği, dikkat ederseniz izoelektrik hattı, izoelektrik hattı gösteriyorum ve S T'ler izoelektrik hattın üstünde. Burada da üstünde, burada da üstünde, burada da üstünde, burada da, burada da. Örneğin bir anterior M I örneği, göğüs ağrısıyla gelen bir hastanın S T segmentine dikkat edelim demiştik. V bir, V üçte S T elevasyonunu görüyoruz. Ee, D iki, D üç ve A V F'de resiprok karşıt derivasyonda S T depresyonu görüyoruz. Her S T elevasyonlu M I'de resiprok S T depresyonu olmak zorunda değil ama görürsek e, şaşırmayalım. Karşıt derivasyonda S T depresyonu görebilir. E, bir anterior S T elevasyonlu M I örneği. Diğer iskemik bulgu S T depresyonu dedik. E, S T'ler izoelektrik hattın aşağısında hattın e, deprese.
Bakın, normal E K G'de izoelektrik hattayken S T'ler burada izoelektrik hattın altına inmiş ve T'ler negatifleşmiş arkadaşlar. Yine bir E K G'de A V R'de veya V birde S T elevasyonuna yaygın S T depresyonu eşlik edersek göğüs ağrısıyla gelen bir hastada özellikle bu hastada son ana koroner ve ciddi üç damar lezyonu olduğunu aklımızdan geçirelim, unutmayalım arkadaşlar. Ben kısaca e, bir özet E K G dersi yapmak istedim. E, sabrınız ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, sorularınız veya katkılarınız varsa paylaşabilirsiniz arkadaşlar.